Hanımlar beyler, Yemek nokta com stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün muazzam bir patates graten yapacağız. Patates püresinden sıkılanlar gel. Pilavdan sıkılanlar gel. Ben güzel bir tavuk pişirdim, balık pişirdim, et pişirdim. Yanına ne yapacağım? Tadından yenmez olsun, mükemmel koksun diyorsan doğru tariftesin. Ben patatesleri alıp geliyorum. Sabahtan beri patates soyduğumu da buradan görebilirsiniz. Yaklaşık iki iki buçuk kilo kadar patatesim var. Dünyanın en kolay tarifi. Patates soyuyoruz, halka halka doğruyoruz. Dilimler çok çok ince olmasınlar. Yarım santimden birazcık ince olsalar yeterli olacaktır. Doğradığınız patatesleri tekrar suya alın ki kararma yapmasınlar. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde patateslerimizi doğradık. Patatesleri kenara alıyorum. Şimdi birazdan ellerim içerisine böyle kremayla vesaire sokmadan önce kaşarı da rendeleyelim. O da kenarda dursun. Yaklaşık yüz yüz elli gram kadar kaşar peyniri işimizi görecektir. Onu da kalın tarafından rendeleyelim. Son parçayı ne yapıyoruz? Yiyoruz. Bu arada da patateslerimizi süzelim. Onlar orada kururken de biz de sosunu hazırlayalım. Tabii ki kap ziyan etmeyelim. Aynı kabı kullanabiliriz. Tabii ki bu kadar patates için iki paket kadar Sütaş krema kullanacağım. Tavamızı koyalım. Altını kısık açalım. Yaklaşık da yüz yirmi beş gram kadar tereyağı ihtiyacım var. Bir bardak da süte ihtiyacımız var. İçerisine birazcık tuz ekleyelim, karabiber ekleyelim. Son olarak da sarımsak ekleyeceğiz. Patates tuzu sever, o yüzden tuzdan çekinmeyin. iki tatlı kaşığı gider. Bolca karabiber. Nasıl arzu ediyorsanız. Tabii ki biz tariflerde size bir ölçü veriyoruz ama baharatlarda özgür kalmanızı tavsiye ediyorum. İçerisine diliyorsanız kimyon, toz kırmızı biber hepsini atabilirsiniz. Sarımsağımızı da ufak ufak doğrayalım. Tereyağımız da erimiş. Tereyağının hepsini içerisine dökmüyoruz. Birazını bırakıp kalıbı da yağlayacağız. Şu kalıp için yeterli olur ve karıştıralım. Sos bu kadar basit. İşlem bitti. Tepsiye diziyoruz. Evet, patatesler süzülmüşler. Tepsimizi de alalım.
Kalmış tereyağımızı önce tepsimizi yağlamak için kullanalım. Birazdan çünkü ortalık hafiften kirlenecek. Ellerimizi kullanabiliriz. Fırın kabınızı belirlerken ne kadar patatesle yapıyorsanız ona göre belirleyin. Bende epey patates var, biraz ufalacaklar. Çok da ince olsun istemiyorum. O nedenle şöyle derince, büyükçe bir fırın kabı kullandım. Sosumuzu aldık. Zannımca yine kabı yanlış seçtik. Bu birazcık küçük. Ne yapalım? Parça parça yaparız. Zaten patatesin bu sosu çekebilme şansı yok. Tabii ki üzerine dökeceğiz tekrar ama ne olsun istiyorum? O böyle tuz, sarımsak, tüm içerisindeki lezzet böyle patatesin dışına bir değsin, sonra hemen tepsiye alacağız. Evet, şimdi bu kadarını koyalım. Geri kalanını da üzerine tekrar dizeriz. Ortalığı kirletmeden nasıl çalışılır taktiklerini de görmüş oldunuz. Şimdi size güzel bir taktik vereceğim. Böyle üzerini dümdüz dizdiğiniz zaman altı da düzmüş gibi duruyor. Yani alt kısımlarda böyle tek tek dizmekle uğraşmayın. Dökün, elinizle bastırın. Ara katmanlarda düzeltmeler yapabilirsiniz ama böyle bütün patatesi tek tek inci gibi dizeceğiz diye bir şey yok. Ara ara bastırın ki aralardan patatesler birbirinin içerisine girsinler. Evet, kalan patatesler de tekrar sosa. Ara ara sallamayı unutmayın. Şöyle bakın, birbirleri arasında geçiyorlar zaten. Kremanın vermiş olduğu yetkiye dayanarak. Kaşarımızın yarısını arada kullanıyoruz. Fırında biraz piştikten sonra üzerine kaşar atacağız. Çünkü çok uzun süre fırında kalacağı için üzeri yanacaktır ama arada güzel bir yapıştırıcı. Bir yandan da gözümle üst katman için şöyle düzgün olan dilimleri birazcık kenara ittiriyorum ki en üstte kapak düzgün olsun. Kalan küçük parçaları da aralara sıkıştıracağım. Evet, son katmanı da dizdik. Ara ara bastırıyoruz. Şurada bir parça kaşar kaçmış. Onu da araya attık. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Bu kenarlardakiler tabii yanabilir. Onları güzelce temizleyelim. Kalan sosumuzu da doğruca üzerine döküyoruz. Aralardan. Oo. Üzerinde böyle parça parça bir şeyler görüyorsunuz. Onlar az önce sıvı olarak koymuş olduğumuz tereyağı, sütün ve kremanın etkisiyle beraber hafiften dondular ama fırına girince tabii ki yine yumuşacık bir hale dönecekler. Fırın iki yüz derecede açık. Bunları koyacağım. Hemen yüz seksene alacağım. Yaklaşık kırk kırk beş dakika böyle kendi halinde pişecek. Üzeri çok kızarmış istemiyorsanız üzerini kapatıp sonra da açabilirsiniz. Ama ben açık pişireceğim. Mümkün olduğunca kenarları hafiften renk alsın istiyorum. Son olarak da biraz daha kaşar peyniri atıp bir on beş dakikada öyle pişireceğiz. Sonra da yiyeceğiz.
Güzel, yumuşamış. Hemen artık kaşarlarımızı da ekleyelim. Ve şimdi tekrar fırına gidiyoruz. Ve aradığımız görüntü. Öf, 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 öf. Ya bu sefer gerçekten kokuyu duymanız lazım. İçerisi inanılmaz kokuyor ya. Şimdi bunun mutlaka dinlenmesi lazım. Ama dinlenirken de o sıcaklığıyla beraber üzerine birazcık taze kekik katalım ki kokusu çıksın. Şu anda bir anda o sarının üzerinde yeşillik falan şahane oldu. Bu bekleyecek. Ben de birazdan tadına bakacağım. Çok da fazla bekleyemedim, ne yalan söyleyeyim. Birazcık artık tutulabilir vaziyete geldi ama <laughs> bana sorarsanız ben nasıl yerim bunu biliyor musunuz? Bakın bu kızarmış kenarlar var ya, benim en favori yerlerim. Üstünü <laughs> tek tek çıkartır yerim normal şartlarda ama tabii ki adaletsizlik olmasın, bir dilim keselim. Öf. Ve ben bunu yerim. Ama şöyle yapacağım. Şu üst parça çıtırı asla affetmem. Hmm. Hmm. Bu sarımsak, tereyağı, krema, süt gerçekten mükemmel hale getirmiş. Biraz soğusa çok daha iyi olacakmış. Şu an hafiften yandım. Soğudukça bütünleşecektir. Daha sonrasında dilimleyip bunu streçleyip dolapta saklayıp dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Pişirmeden buzdolabında tutup bir gün sonra pişirebilirsiniz. Buzlukta saklayabilirsiniz diyemeyeceğim çünkü patatesteki nişasta donduktan sonra aynı efekti vermiyor. Püre haline gelecektir. Onu yapmayın. Dilediğiniz yemeğin yanına şahane bir yan yemek. Sarımsağıyla, kremasıyla, tereyağıyla şahane bir patates graten yaptık. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Bay bay.